Hocam çağımızın en büyük belası diyelim buna kanser rahatsızlıkları ve geçenlerde bir kişi, yani tanınmış bir kişi de pankreas kanserinden kaybedildi 38 yaşında. İşte bu kolon kanseri gibi, ondan sonra akciğer kanseri, işte lösemi gibi, kan kanseri gibi hastalar.
Şimdi kan kanseri olan bir küçük kızcağız 3 defa ameliyat olmuştu. Yani aşırı ilaç kullanmış, bağırsakları spazm yapışmış, çalışmıyordu. Bizim ürünü kullandıktan bir hafta sonra bağırsakları çalışmaya başladı hamdolsun.
Eyvah eyvah. Aslında evet.
Burundan besleniyor çocuk. Çok çok kötüydü. 3 ay sonra yani bağırsakları torbaya takılmıştı böyle kolestemi.
Eyvah eyvah.
Hiçbir şey kalmadı. Şimdi normal okula gidiyor hamdolsun.
Kas hastaları hocam ne kadar devam etmesi lazım?
Başka bir yani sağ akciğerinde, sol akciğerinde, karaciğerinde, bütün vücudunda nodüller, kötü huylu kistler oluşmuş tümör. 6 hafta kullandıktan sonra sadece bir tanesi kalmıştı. Diğerleri erimişti. Yani o kadar mükemmel iyileşme.
Yağ bezesi, tümör, miyom, kist, nodül gibi tamamen kullandığı sarımsaklı limon suyu
Bunların iyileşmesi hepsini mümkün. Sadece tedavi süreci kişiden kişiye değişir. Hiç belli olmuyor. Mesela bizim eski bir elemanımız, bizde çalışan bir genç, kolesterol nedeniyle iksirtonik kolesterol çayı kullanıyordu. Burasında bir kist vardı. Böyle bademden büyük. 3 gün sonra geldi dedi ki abi bu ne yaptı? Ne yaptı? Ya eridi gitti dedi. Buna da nasıl etkili yaptı dedi. Ne kadar etkiliymiş. Valla bana göre dedim 3-4 ayda iyileşirdi ama sen de 3 günde iyileşti. Yani belli olmuyor. Bünyeye göre, kişiye göre etki süreci değişir.
bağışıklığına göre değişiyor.
Yani kronik böbrek yetmezliği mesela dünyada tedavisi yok.
Evet.
Kronik böbrek yetmezliği.
Evet.
Mesela Levent Bey 4 aydır diyalize giriyordu. Hamdolsun diyalizden kurtuldu. Diyalize girmesine gerek kalmadı şimdi.
2 ayda düzeliyor yani. 2 ay gibi bir durumda diyalizden tamamen çıkıyor mu hasta kullanan?
Kişiye göre, bünyeye göre değişir.
Haftada mesela 3 gün giren, diyalize giren.
Herkes için aynı değil. İdrar çıkışı olan herkes kurtulabilir. Fakat tedavi süreci kişiden kişiye, bünyeden bünyeye değişir. Buyurun.
Evet, aslında belirtmek istediğim şu, bitkilerle ilgili olarak hani sürekli bitkilerden, şifalı bitkilerden söz ediyoruz, sorularımızı soruyoruz, hocamız cevaplıyor. Bir de şunu düşünmek lazım diye düşünüyorum ben, bir anda aklıma geldi. Hepimiz doğanın bir parçasıyız aslında, bedensel olarak, vücut olarak doğadan geldik ve tekrar sonumuz geldi, doğaya döneceğiz. Ve doğanın ürünlerinden bahsediyoruz. Bunlar aslında bize hiç yabancı olmayan şeyler sevgili izleyenler. Hani bitkilerin acaba yan etkisi var mı? Benim kalp rahatsızlığım var, hani bir yan etkisi dokunur mu şeklinde soruları sormamak lazım.
Evet. En çok sorulan.
Çünkü onlar da bizim bir parçamız bana göre.
Evet.
Ya burada kullandığımız bizim ürünler zaten %100 klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen bitkiler. Yani klinik araştırması yapılmamış olan bitkiyi kullanmıyoruz.
Evet hocam.
Mesela zerdeçal. Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan gibi ülkelerde klinik araştırması yapılmış. Tümörü dahi eritici özelliği var.
Evet.
Belge var, bilgi var. Hepsi burada kitapta yazılı.
Hepsi burada, evet. Kitapta var.
Yani yan etkileri, yani kişi bağışıklığa zarar veren tamamen yan etkileri ortadan kaldırılmış bitkilerle tedavi.
Klinik araştırmasıyla etkisi %100 ispat edilen bitki kullanıyoruz.
Evet.
Bunun haricinde klinik araştırması yapılmamış olan bitkiyle uğraşmıyoruz. Önce bir klinik araştırması yapılsın. Ondan
Tabii yine de
Hocam
sonra.
test edilmesi lazım.
bir de romatizma rahatsızlıkları, insanlar çok büyük sıkıntı çekiyor. Mesela benim Antalya'da bir hastam vardı. Aydın Bey dedi, emekli hemşire kendisi. Ya ben dedi merdivenlerden aşağı inemiyorum. Yani dizlerin eklem romatizması vardı hanımefendide. 20 günde arabasıyla yanında taşıyordu. Vermiş olduğum dozaj da çok önemli burada tabii ki kullanımla ilgili. 20 günde şimdi diyor bütün Antalya'yı geziyorum diyor yayan diyor. Ondan sonra o kadar ki yani etkisini gösteriyor.
Evet.
Yani ankilozon spondilit gibi, işte bir ara Mete Işıkara vardı, deprem profesörü. O da böyle kemik erimesi,
Şimdi bizim bir doktorumuz var Süleyman Bey. Annesinin hem kalçasından hem dizden protez takılması gerekiyor. Kemik erimesinden, osteoporoz ve romatizması var. Fakat kadıncağızda tansiyon var, kalp, bronşit mesela bir çocuk rahatsız olduğu için doktoru masada kalabilir. Ameliyat etmeyelim. Bakalım yavaş yavaş demiş.
Riskler söz konusu.
Riziko çok büyük.
Hı hı.
Doktor Süleyman Bey dedi ki ya sen bana öyle bir şeyler ver ki şu anneme yardım etsin dedi. Tamam dedim. İksir tonik özel bir kemik çayı, ozon yağı verdik. 6 hafta sonra annesini götürüyor. Kemik ölçüm yaptırıyor. O kemiklerdeki kalsiyum oranı %68 yükselmiş. Doktor diyor ki ameliyata gerek kalmadı.
Maşallah.
yani o kadar hızlı ve çabuk bir şekilde.
Mucizevi bir durum. Ameliyata gerek kalmadı. Mesela Zonguldak'tan Zehra Hanım bir gün bana geldi. Kapıyı çaldı. Sen beni tanıyor musun? Elinde baston. Dedim, ben de bir kabahat işledim zannettim. Dedim buyur. Bir şey mi var? Yani bir şey söyleyecek zannettim. Sen beni tanıyor musun? Tanımıyorum buyurdun. Ben Zehra Zonguldak'tan geliyorum. Evet buyurun. Bir şikayetiniz mi var? Yok dedi. Teşekkür etmeye geldim. Dedim ben de beni döveceksin zannettim. Buyurdu. Dedi ki 4 ayda senin ürünleri kullanıyorum. Önce dedi namaz kılarken oturarak namaz kılıyormuş. Secdeye dahi eğilemiyormuş böyle.
Değil hareket etmek, oturduğu yerden eğilip kalkıp yani böyle secdeye dahi gidemiyor. Birçok ameliyat olması gerekiyor ama korkudan olamıyor. Panik olmuş. 4 ay içerisinde elinde bastonla geziyor. Hiçbir şey kalmamış.
Maşallah.
Mesela Düzce'den bir genç ankilozan spondilit. Hafif böyle eğilmeye başlamış. Dedi ki abi vallahi Allah bilir. Deneyeceğiz, göreceğiz. Çünkü ankilozan spondilit artrit, artroz veya fibromiyaljiye benzemez. Biraz daha ağır bir durum.
Evet.
Bakalım, görelim, deneyelim. Yani ben tedavi ederim, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Yok, iddialı değilim. Allah kerim. Aldı, kullandı ürünleri. 6 ay sonra beni ziyarete geldi. Beni tanıyor musunuz? Yok, tanımıyorum dedim. Ya işte ben Düzce'den ankilozan, ha buyur dedim. Şimdi artık top oynuyorum dedim. Futbol oynuyorum. Allah Allah.
Çok şükür.
Maşallah.
Çok güzel.
Evet.